Ben gidiyorum düşmana karşı.
Yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları. Aslan payını aslan olman aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu. Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olurdu bu gök?
Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Tutsak edeceğine sanarak bu vatanı, bu milleti.
Topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla.
Ben vatansever.
Ben yenilmez Türk askeri. Ben şehit oğlu şehit.
Burası bizim yurdumuzdur.
Bu toprak, bu gök, bu deniz.
Canımızdır, kanımızdır.
Aldığımız nefes, verdiğimiz candır.
Bizim yurdumuzdur.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular.
Ya teşekkürler.
Güzel hanımcığım, şimdi ayrılık zamanıdır. Sen genç, oğulcuklarım çok küçüksünüz. Sizi mesut ve bahtiyar etmek için çok çalıştım. Çileli hayattı bu. Beraber yaşadık. Beni anlamışsınızdır. Göğsümün içindeki kafesine sığmıyordu. Çok dua aldım. Bu sebepten uzun ömür ve hayır ümidim vardır. Fakat ben kefenimi hep üzerimde hissettim. Ecel gelirse sefa gelsin. Onunla arkadaşım ben. Yeter ki son nefeste mümin olarak göçeyim. Hakkâ ki olur inşallah, şehit olurum. Sana ağlama demiyorum. Seven Sevdiği için elbet anlar. Müsterih ol. Haram lokma yemediniz. Yedirmedim. Bilmeden işlediklerimizi Allah affetsin. Çocukları hoştur. Hep tatlı sözler söyle. Onlar Allah'ın izniyle hayırlı insan olurlar. Büyük öğrenmeye çalış. Demin dostlarım kimlerdiyse onlarla irtibatı kesmeyin. Ben senden razıyım. Allah da razı olsun. Allah cenneti nasip ederse seni de yanıma versin. İffet, namus ve hanımefendiliğiyle her zaman yıldızdır. Güzel yüzünü Allah nasip ederse tekrar görürüm. Ama dünyada ama ahirette. Hakkınızı helal edin. Evin babası Bedir.
Ödülü de çocuklarımıza hazırlayan ilçe jandarmamız. Ben onlara içtenlikle teşekkür ediyorum. Özellikle Mustafa Bey'e çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bu ödülleri onlar öğrencilerimize hazırlamıştı. Onu da sizinle paylaşmak istedim.
Sizleri İstiklal Marşımızın son kıtasını hep beraber okumak üzere ayağa kaldırmak istiyorum. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır bayrağı hürriyet,
Hür yaşamış hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Şu tarafa bakıyorsunuz, şu karşıdan baktığım zaman yine size bakıyor. Yani görüyorsunuz, o da size. Yani çok şükür çok başarılı oluyor.
Başka bir zaman uğrayalım şimdi.
Ceren, kızım gel bir beraber bir fotoğraf.